Sevgili arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle bu hafta yine bir metin tamiri etkinliği yapacağız. Bir önceki videomuzda da hatırlarsanız metin tamiri hazırlamıştık. Bir metin tamiri örneği yapmıştık. Burada da yine metin tamiri çalışması yapacağız. Çünkü bu konuda eksi olan çok arkadaş var. Dolayısıyla bu konuda gelen talepler üzerine birkaç video daha hazırlamanın yerinde olacağını düşündüm. Şimdi sevgili arkadaşlar, geçen videomuzda da üzerinde durmuştuk. O yüzden kısaca bir tekrar edelim. Bize verilen bu boşluklu sorular, yani ÖABT'de bir beyitte, bentte, iki beyitte boş bırakılan ifade ya da ifadelerin olduğu metinler manzum metinlerdir zaten ve bu manzum metinler aruzla yazılmış manzum metinlerdir. Dolayısıyla yapacağımız ilk iş sağlam, yani eksiksiz olan mısrada vezin taktiği yapmak ve aruz kalıbını tespit etmektir. Aruz kalıbı gereği eksik bırakılan yerin en azından hece sayısını, kapalı hece, açık hece durumunu tahmin etmek mümkün. Seçenekleri elerken, seçenekleri değerlendirirken aruz gereği değerlendirerek bazı seçenekleri elemek mümkün olacaktır. Yine bu eksik ifadenin arkadaşlar terkipli bir ifade olup olmadığına dikkat edeceğiz. Bu ibarenin cinsine, isim cinsinden, fiil cinsinden, sıfat cinsinden bir kelime olup olmadığına dikkat edeceğiz. Yine bu ifadeyle dayanak kelimeleri dediğimiz tenasüplü yapılara dikkat edeceğiz. Tabii ki en önemlisi anlama dikkat edeceğiz arkadaşlar. Eksik kısım o eksik bırakıldığı haliyle anlamda nereye oturuyor? Beyitin o haliyle, o eksik kısmıyla anlamı nedir? Buna bakacağız. Edebi sanatlar bakımından değerlendireceğiz. Çünkü bu eksik bırakılan ifadenin bir başka kelimeyle tezat ilgisi, bir başka kelimeyle tenasüp ilgisi, bir başka kelimeyle lef-i neşir ilgisi ifadeyle kurulmuş olabilir. Kafiye ve redif kelimesi olup olmadığına dikkat edeceğiz. Ve bir kalıp yapı, deyim, atasözü gibi bir kalıp yapı olup olmadığına dikkat ederek bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu hafta Karamanlı Nizami'nin bir gazelinden çalışma yapacağım. Ve Karamanlı Nizami'nin gazelinin matla beytiyle başlayacağım. Belli beyitlerinde boşluklarımızı beraberce ipuçlarını değerlendirerek dolduracağız arkadaşlar. Şimdi matla beytimiz şöyle: ayağın altına her kim yüzünü nokta nokta eyler, gün gibi kendiyi tacı sere eflak eyler. Şimdi bu bir matla beyti ise eflak kelimesiyle kafiyeli olan bir kelime yukarıda ifade eksik arkadaşlar. Şimdi sırayla bakalım. Önce ne dedik? Veznini bulacağız. Yani sağlam dizeden aruz taktiği yaparak verilen manzum ifadenin veznini bulacağız demiştik. Şöyle bir taktiği yaptım. Gün gibi ken Failatün, düğü tacı, feilatün, seri eflak, feilatün, eyler, fa'lün. Şimdi sonunun fa'lün oluşu, ikinci ve üçüncü tef'ilelerinin feilatün oluşundan hareketle biz bu kalıbı 3 feilatün bir feilün olarak hızlı bir şekilde söylersek 3 feilatün bir feilün kalıbı olarak biliyoruz sevgili arkadaşlar. Bu kalıbın bir özelliği neydi? İlk tefilesinin, ilk cüzünün failatün olabilmesi, son cüzünün de fa'lün olabilmesiydi. Eyler redifleri şiir boyunca fa'lün olarak düşünülmüş. Bazı dizelerin başında gün gibi ken ifadesinde olduğu gibi failatün olarak ilk tefile düşünülmüş. Yani kalıbımız 3 feilatün bir feilün arkadaşlar. Şimdi biz bunu eksiklik olan dizeye de uygulayalım arkadaşlar. Ayagun al, ayagun al, feilatün, tına her kim, feilatün, yüzini hak, yüzini de arkadaşlar ni hecesinde imale yapıyoruz. Yüzini nokta nokta. Ben bu arada hızlı bir şekilde söylerken cevabı söylemiş olabilirim. Önemli değil arkadaşlar. Aradığımız ifade, eyleri de faalün olduğunu düşündüğümüz aradığımız ifade arkadaşlar tek kapalı heceden oluşan bir kelime. Tek kapalı hece olacak. Yine matla beyti olduğu için de eflak kelimesiyle arkadaşlar kafiyeli bir kelime arıyoruz. Yine anlama dikkat edelim demiştik. En önemli şeylerden bir tanesi anlamdı. Her kim, sevgiliye sesleniyor şair. Her kim senin ayağının altına yüzünü nokta nokta eylerse güneş gibi, buradaki gün kelimesine güneş anlamı verebiliriz. Güneş gibi kendini feleklerin başına tac eyler. Tacı, seri, eflak eyler. Yani feleklerin başına tac eyler arkadaşlar. Sondan başa doğru bu şekilde anlam verebiliriz. Yani sevgiliye diyor ki şair, her kim senin ayağının altına yüzünü nokta nokta yaparsa, ayağının altına yüzünü nokta nokta yapmak. Bakın aslında bu bir kalıp da ifadedir. Güneş gibi kendini feleklerin başına tac eyler. Yani yücelir. Dolayısıyla arkadaşlar burada boşluğa gelecek ifadede biz boşluktaki ifadeyle tacı, seri, eflak ifadesinin aslında tezat ilgisiyle ilişkilendirildiğini fark ediyoruz. Yani kim kendini hor ve hakir yaparsa senin ayağının altına o şekilde kendini hor ve hakir yaparsa yücelir. Tacı, seri, eflak olur. Yani feleklerin başına tac olur, yücelir, manen yücelir. Ayrıca boşluğa gelecek ifadenin arkadaşlar eflak ifadesiyle matla beyti olduğu için kafiyeli olduğunu az önce söyledik. Yine eylemek fiilini alabilen birleşik fiil kuran eylemek fiiliyle yardımcı fiille kurulan bir birleşik fiil arıyoruz. Dolayısıyla birleşik fiilin, bu birleşik fiilin isim unsurunu arıyoruz arkadaşlar.
Ve bütün bu ipuçlarını değerlendirerek buraya gelmesi gereken ifade tek heceli, eflak ile kafiyeli, ayağın altında olan bir şey bakın arkadaşlar. Ayağın altına yüzünü nokta nokta yapmak ve yine tacı seri eflak ile tezat olan hak ifadesini yani toprak ifadesini arıyoruz arkadaşlar. Toprak anlamına gelen hak ifadesi. Bakın tek hecelidir. Aruz gereği bakın taktiğe bakalım. Yüzünü hak eyler. Seri eflak eyler. Aruza uygun. Redif ve kafiyeye uygun. Tacı seri eflak ile tezat ilgisine uygun. Yine horluğu, hakirliği anlatan bir ifade. Ayak altında bulunan bir ifade arkadaşlar. Sevgili aşık diyor ki her kim senin yüzünü senin ayağına toprak yapar. Yani yüzünü senin eşiğine, ayağının altına serer ve böylece yücelir diyor arkadaşlar. Bunu tabii ki şey olarak da düşünebilirsiniz. Tasavvufi olarak da düşünebilirsiniz. Beşeri planda da düşünebilirsiniz. Her iki şekilde de uygun. Şimdi <clears throat> aynı gazelin bir başka boşluklu beyti şöyle arkadaşlar. Zerrece bulmadığından dehenün sırrına rah, nokta nokta diltenk oluban yakasını çağ eyler. Biz kalıbı biliyorduk zaten. Aynı gazelden işlem yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar tekrar kalıp bulmayacağız. Bulduk zaten sağlam dizelerden. Şimdi 3 feilatün bir fiilin kalıbını boşluğu olan dizeye uyguladığımızda şu ortaya çıkıyor. Nokta nokta diltenk feilatün oluban ya, ya da imale yapıyoruz arkadaşlar. Kasını çak, nı da yine imale yapıyoruz. Eyler fa'lün. Şimdi buraya getireceğimiz ifade arkadaşlar vezin gereği, aruz kalıbı gereği ya feilatünün feyye hecesine denk gelen iki açık heceden oluşacak ya da bu kalıbın bir özelliği neydi arkadaşlar? Failatün olabiliyordu. İlk cüz failatün olabiliyordu. Dolayısıyla buraya getireceğimiz ifadenin ilk hecesi kapalı, ikinci hecesi de açık olabilir. Yani buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi anlama bakalım arkadaşlar. Burada aradığımız şey aslında cümlenin öznesi arkadaşlar. Nokta nokta senin ağzının sırrına. Bakın beyitten takip edelim anlamı. Senin ağzının sırrına. Zerrece yol bulamadığı için gönlü daralıp, diltenk oluban, gönlü daralıp yakasını çak eyler. Yani yakasını yırtar. Aradığımız şey yaka yırtan bir şey olacak. Yakasını yırtan bir şey olacak. Ve sevgilinin arkadaşlar ağzı ile mukayese edilen bir unsur olacak. Boşluğa gelecek ifade sevgilinin ağzıyla mukayese edilen bir unsur olacak. Yani sevgilinin ağzını kıskanan ve bu yüzden yakasını yırtan bir şey olacak arkadaşlar. Gönlü daralan, yine diltenk ifadesiyle de çok anılır.
Bu zerrece ifadesini şair bilerek kullanıyor. Sevgilinin klasik edebiyatta ağzı küçüktür, küçücüktür. Dolayısıyla zerrece yol bulamamayı aslında şair bilerek kullanıyor. Yine diltenk olmak buradaki aradığımız özneye uygun olarak genellikle dilbeste, diltenk şeklinde kullanılır. Ve teşhisle sevgilinin ağzıyla mukayese edilen bir unsur arıyoruz arkadaşlar. Şimdi sevgilinin ağzı neye benzetilir? Sevgilinin ağzını ne kıskanır? Bunu düşüneceğiz arkadaşlar. Buradaki boşluğa getireceğimiz bir ifade ve cevabımız gonca olacak. Şimdi dikkat edelim. Aruz gereği ben az önce ne demiştim? Feilatünün feyye hecesi olabilir ya da failatün olabilir ilk cüz. O yüzden ilk hecesi kapalı, ikinci hecesi açık olabilir. Şimdi yerleştirdiğimiz kelimenin az önceki kriterlere göre değerlendirmesini yapalım. Gonca diltenk midir? Gönlü daralmış mıdır? Evet, klasik edebiyatta hep böyle anılır. Sevgilinin ağzının benzetileni midir? Evet. Sevgilinin ağzıyla mukayese edilir mi? Evet. Sevgilinin ağzını kıskanır mı? Evet. Yakasını yırtar mı? Gonca'nın o açılma hali, yani gül haline gelirken yaptığı işlem çoğu zaman teşhisle bir insanın yakasını yırtmak olarak ifade edilir mi? Evet, edilir. Dolayısıyla aradığımız ifade sevgili arkadaşlar bu boşlukta gonca olacaktı. Şimdi <clears throat> kalıbını nasıl olsa biliyoruz diye bu beyitte arkadaşlar iki boşluk hazırladım. Diyeceksiniz ki hocam bir boşluğu zor buluyoruz. İki boşluklu böyle bir ifade vermek doğru mu? Şimdi buradaki az sonra anlatacağım. Lef-i neşir ilgisini kurarsak şiirin de kalıbı elimizde olduğu için zaten bilindiği için iki boşluğu da çözmekte herhangi bir mahsur yok arkadaşlar. Şimdi ilk boşluğa bakalım vezin gereği. Nokta nokta ü demda feilatün nuna baktuk feilatün çagider gus feilatün savugam feilün. Bakın burada şair mesela feilünü tercih etti. Son tefilenin fa'lün oluşu şairin tamamen kullanımıyla ilgili. Bir dizede fa'lün, bir dizede feilün yapabilir. Aynı beytte bir dizeyi feilün yaptı diye diğerini de feilün yapmak zorunda değildir arkadaşlar. Fa'lün de kullanabilir, feilün de kullanabilir. İlk dizede dikkat edersek feilün kullanmış, ikinci dizede fa'lün kullandı mesela. Nokta nokta ü yaku feilatün tanazarca feilatün nıferahnak feilatün eyler fa'lün. Bakın burada da fa'lün kullandı. Şimdi aradığımız ifadelerin vezin gereği birinci boşlukta aradığımız ifade tek açık hece olabilir. Tek açık hece olabilir. Veya ilk cüz failatün olabildiği için tek kapalı da olabilir. Yani vezin bize burada çok yardımcı olmuyor. Tek kapalı hece de olabilir. En azından tek heceli olduğunu biliyoruz. Tek heceli olduğunu vezin gereği tahmin ediyoruz. Açık da olabilir, kapalı da olabilir. Niye? Çünkü 3 feilatün bir feilünün deminden beri söylediğimiz ilk cüzünde failatün olabilme özelliğinden dolayı. İkinci boşluk da aynı.
Tek açık hece olabilir, tek kapalı hece olabilir ama tek heceli olduğu konusunda herhangi bir kuşkumuz yok. Gelelim anlama arkadaşlar. Nokta nokta ve dişlerine, bakın nokta nokta ve dişlerine baktıkça gam ve keder gider. Aslında burada parantez içinde gönülden gam ve keder gider diyebiliriz. Nitekim, örnek olarak da ikinci dizeyi veriyor. Nitekim nokta nokta ve yakuta bakmak canı ferahlatır. Yakutla anla, bakın V bağlacı atıf vavı ne demek arkadaşlar? Nokta nokta ve dendan, nokta nokta ve yakut dendiğine göre birinci boşluğun dendan yani dişlerle anlamca ilgisi, tenasüp ilgisi olması gerekiyor. İkinci boşluğun da yakutla anlamca ilişkili olması gerekiyor. Ve buradaki arkadaşlar en önemli unsur nitekimle bağlanan bu beyitte leffü neşrin olduğunu görmek. Birinci boşluk ile yakut arasında, bakın birinci çaprazlama, düzensiz leffü neşir düşüneceksiniz arkadaşlar, çaprazlama. Birinci boşlukla yakut arasında, ikinci boşlukla da dendan arasında tam da çaprazlamalı bir leffü neşir düşünülmüş. Yani biz birinci boşluk yakuta benzetilen bir şey, sevgilinin güzellik unsuru olacak aynı zamanda yakuta benzetilen bir şey. İkinci boşluk dişlerin benzetildiği bir unsur olacak arkadaşlar. Yani şair ilk boşlukta, yani ilk dizede sevgilinin iki güzellik unsurunu arıyor ve onlara baktıkça benim gönlümden gam ve keder gider diyor. Ona örnek olarak da ikinci dizede yakutla anlam ilişkisi olan iki tane mücevher sayıyor arkadaşlar. Yani mücevhere bakmak canı ferahlatır mı günümüz insanı için? Yani yazıldığı dönem için böyle bir algı var. Ama ne bileyim bir kapalı çarşıda böyle kuyumcuları gezmek, ondan sonra böyle süslü süslü güzel mücevherlere bakmak insanın içini böyle bir ferahlatır. Öyle bir inanış var. Bazı mücevherlerin ayrıca bazı taşların arkadaşlar insana gerçekten psikolojik olarak etki ettiğine inanılır. Hani takılar hazırlanırken de o taşlar özellikle kullanılır. Bazı taşların insana psikolojik rahatsızlıklarına da bazı noktalarda iyi geldiğine inanılır arkadaşlar ve günümüzde de bu taşlar kullanılmaktadır. Yani bunu şair de boşuna söylemiyor. Ve ile bağlandığı için, atıf vavı ile bağlandığı için arkadaşlar ilk boşluğun dişle, ikinci boşluğun yakutla anlamca ilgili yani tenasüplü bir ifade olması lazım. Sevgilinin yüzüne baktığında gördüğü iki tane unsur saymış. Bunlardan bir tanesi diş. Dişi görebilmesi için ne olması lazım? Bakın ona da dikkat edelim. Sonra ikincisinde de örnek olarak yakut kırmızı arkadaşlar. Kırmızıdır. Yakut, kırmızı bir yakut taş düşünelim. Kırmızı yakutla anlam ilişkisi kuracağız ilk boşlukta. Ve ikincisi de dişlerin benzetileni olacak. Sevgilinin dişleri neye benzetilir arkadaşlar klasik edebiyatta? İnciye benzetilir.
Sevgilinin hangi uzvu yakuta, kıpkırmızı bir yakuta benzetilir? Dudağa benzetilir arkadaşlar. İşte bunu bulduktan sonra dudak kelimesinin Farsçası, Arapçası, diş kelimesi, özür dilerim, inci kelimesinin işte Arapçası, Farsçası, bunları düşünerek ve tek heceli olması gerektiğini de düşünerek boşluklarımızı doldurabiliriz. Yani şair sevgilinin diş ve nokta noktasına baktığında gönlündeki gamın kederin gittiğini belirtmiş beyitte. Buna örnek olarak da yakut ve nokta noktaya bakmanın insanı ferahlattığını vermiştir arkadaşlar. Şimdi gelelim boşluklarımızı nasıl doldurmalıyız? Şimdi ne dedik? Yakutun benzetilen olan sevgilinin bir güzellik unsuru olacak. Bu da ağızdır, dudaktır ve dudak leb olarak karşılık bulur. Leb kelimesi. Vezin gereği de bakın lebü isterseniz vasıllı, ulamalı okuyun, açık hece olarak düşünebilirsiniz. Yine ikinci boşluğumuz yakutla anlam ilişkisi olan dişin benzetileni olan inciyi arıyorduk ve o da dürdür. Çift r'li tek r'li de kullanılsa olur. Vezin gereği ikisine de uygun. Dürrü yakuta nazar şeklinde, lebü dendanına şeklinde iki boşluğu da bu lef neşir ilgisiyle doldurmak mümkün arkadaşlar. Bir başka tek boşluklu aynı gazelden beytimiz şöyle. Tutuban elde gözüm merdümü caru bu müje, gayrıdan gözlerimin güşesini nokta nokta eyler. Şimdi biz eylerin redif olduğu, genellikle ak ile biten kelimelerinde kafiye olduğu bir gazeli inceliyoruz şu anda. Dolayısıyla buraya getireceğimiz kelime arkadaşlar, vezne bakalım. Gayrıdan göz, failatün, lerümün gü, feilatün, şesini nokta nokta, feilatün ni hecesinde yine imale var arkadaşlar, ona dikkat edelim. Eyler fa'lün. Buraya getireceğimiz ifade tek kapalı hece olmalı arkadaşlar. Anlama bakalım. Gözümün bebeği, gözüm merdümü, merdüm ifadesini kullanmış arkadaşlar. Gözümün bebeği, göz bebeği. Elinde kirpik süpürgesini tutarak, kirpikleri bir süpürge olarak düşünüyor. Kirpik süpürgesi bir teşbihi beliğidir bu arada. Kirpik süpürgesini tutarak gözlerimin köşelerini, orasını burasını başkalarından nokta nokta yapar. Süpürgeyle yapılan bir işlem arıyoruz arkadaşlar. Dikkat edin anlama. Göz bebeklerini teşhisle bir insan gibi düşünmüş. Kirpikleri süpürge olarak düşünmüş. Eskiden böyle avlular filan süpürülürken suya da ihtiyaç vardı. Gözyaşları da var. Böyle suları serpmiş, süpürüyor. Yani aslında bu yapılan işi soruyor arkadaşlar beyitte. Yine buraya getirilecek ifadenin az önce söylediğimiz gibi eflak gibi, ferahnak gibi ifadelerle kafiyeli olması gerekiyor. Yine eyler yardımcı fiiliyle birleşik fiil kuran bir isim unsuru arıyoruz arkadaşlar. Ve tam da yapılan aslında işi anlatıyoruz arkadaşlar. Son olarak aşığın kirpik süpürgesiyle yaptığı bir iş arıyoruz. Kirpik süpürgesiyle sevgiliden başkası, bütün sevgilinin dışındaki bütün unsurları şairin gözünden mecazen ne yapıyor? Süpürüyor. Süpürünce ne yapmış oluyor arkadaşlar?
Temizlemiş oluyor. Arındırmış oluyor. İşte temizlemek anlamına gelen bir kelime arıyoruz arkadaşlar. Ne günümüz Türkçesinde kullanılan ne yapılır? Pak edilir, pak eylenir. Yani boşluğa getirmemiz gereken ifade kafiyeyi de dikkate alarak pak eyler ifadesidir arkadaşlar. Temizler ifadesidir. Son boşluk arkadaşlar mahlas beyti. Şair Nizami dedik. Karamanlı Nizami'nin şiiri dedik. Son beyit ve son boşluğumuz şöyle. Zahit ol turravü nokta nokta Nizami ne bilir? Geceden gündüze ama kaçan idrak eyler. Ve önce vezne bakalım arkadaşlar. Zahid ol tur. Bakın burada Zahid'in D hecesinin vasılla, ulamayla öbür heceye atılması söz konusu. Çünkü kalıbımız feilatünde ama ilk cüz failatün olarak kullanılmış. Kapalı, açık elde etmemiz gerekiyor. Zahid ol tur, failatün, ravü nokta nokta, hatta nokta nokta, yani bir boşlukta, yani bir hece daha var. Nizami, feilatün, ne bilir? Feilün. <clears throat> Buraya getireceğimiz ifade arkadaşlar üç heceli bir ifade ve o üç heceli ifadenin ilk iki hecesi kapalı, son hecesi açık olacak. Yani zor bir kelime arıyoruz arkadaşlar. Anlam ne? Ey Nizami! Zahit diyor, o kakül. Burada turraya kakül dedik ama kıvırcık saç filan anlamına da geliyor biliyorsunuz. Bazen genel olarak gisu ve turra gibi, zülüf gibi kelimeler saçın bir bölümünü anlatmakla beraber bazen bir bütün olarak saç anlamında da kullanılırlar arkadaşlar. Zahit o kakül ve nokta noktayı ne bilsin? Bakın burada nokta noktayı demek zorundayım çünkü ne bilmek, bir şeyi bilmek anlamında nesne ister. İsmin iyi halinde olması gerekiyor buradaki boşluk. Zahit o kakül ve nokta noktayı ne bilsin? Örnek olarak da diyor ki zaten kör olan, ama olan geceden gündüzü ayırt edebilir mi? Yani nasıl ayırt etsin? Kaçan idrak eyler ifadesi bunu veriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beyitte lef-ü neşir yapılmış. Bunu kaçırmamamız gerekiyor. Çünkü bu lef-ü neşir bilmeden, bulamadan buradaki boşlukla ilgili sadece böyle çok tahminler yürütürüz. Bu beyitte lef-ü neşir var ve bu lef-ü neşirde de arkadaşlar <clears throat> zahitle ama eşleştirilmiş arasında, yani zahit kör olarak ifade edilmiş, köre benzetilmiş. Turra ile gece ilişkilendirilmiş. Turra, gece ve boşluktaki ifadeyle de gündüz ilişkilendirilmiş arkadaşlar. Gündüz arasında ilişki kurulmuş. Aradığımız ifade gündüz ile anlamca ilişkili olmalı. Sevgilinin turra gibi güzellik unsurlarından biri olmalı arkadaşlar. Yani turra ile tenasüp ilgisi kuran bir güzellik unsuru arıyoruz. Zahit sevgilinin güzelliğinden ne anlar diyor. Çünkü zaten kör olan geceyle gündüzü fark edemez ki. Yani onun için ha gece olmuş ha gündüz olmuş. Bunun kör için bir anlamı yoktur diyor. Zahit'i aslında burada kör olarak ifade ediyor. Güzellikten anlamayan, sevgilinin güzelliğinin kıymetini bilmeyen bir insan olarak anlatıyor. Turra ile anlamca ilişkili sevgilinin böyle yüzüne baktığında gündüzle de gündüz aydınlıktır arkadaşlar. Sevgilinin Saçı geceye çoğunlukla karşılık gelir siyahlığından dolayı. Saçı geceyle ilişkilendirilir. Hatırlayın Leyli, Leyla, Leyla saçlı, gece, gece, gece koyulu hep saçla ilişkilendirilir. Ve sevgilinin yüzü de gündüzle ilişkilendirilir arkadaşlar. Güneşle, gündüzle ilişkilendirilir. Burada gündüz dendiğine göre sevgilinin biz yüzünü arıyoruz arkadaşlar. Turravi yüzünü demek çok mantıklı değil. Çünkü ilk iki hecesi kapalı, son hecesi açık olacaktı. Yüz anlamına gelen, yanak anlamına gelen kelimemiz nedir arkadaşlar? Ruhtur. Tek heceli olarak ruh vardır. Ruhunu dan ziyade ruhsar kelimesi de yine sevgilinin yüzü ve yanağı için kullanılır arkadaşlar. Burada iyi halinde olmalı. Son bilgimizi az önce de paylaşmıştık. Çünkü ne bilir? Bir şeyi bilmek geçişli fiil söz konusu. Geçişli fiile gelecek nesne boşluğunun da belirtili nesne olması gerekiyor arkadaşlar. Yani zahit ol turra ve ruhsarı nizami ne bilir? Geceden gündüze ama kaçan idrak eyler. Yani kör nasıl geceyle gündüzü ayırt edemezse o zahit de sevgilinin saçını ve yanağını ne bilsin? Yani saç ve yanaktan ne anlasın diye şair Zahit'e çatmış arkadaşlar. Şimdi bu bizim son boşluğumuzdu. Son boşluğu da bu şekilde doldurduk. Geçen videomuzun sonunda söyledim. Arkadaşlar şimdi biz nokta atış yapıp doğrudan boşluğa getirilmesi gereken ifadeyi dolduruyoruz, arıyoruz. Tabii bu bir zor bir iş. Bütün ipuçlarını değerlendirerek yaptığımız bir iş ama bunun ÖABT'de seçenekli sorulduğunu unutmayalım. Dolayısıyla seçenekli sorulduğunda biz bazı seçenekleri aruz gereği, bazı seçenekleri burada bulduğumuz edebi sanatlar gereği, bazı seçenekleri işte bir kalıp yapı, bazı seçenekleri kafiye bilgisi, bazı seçenekleri sözcüğün cinsi türüyle alakalı. Bu bütün ipuçlarını düşünerek eleyebiliyoruz ve eleyebildiğimizde de cevaba ulaşabiliyoruz. Şunu da itiraf etmekte fayda var. Bu yılın soruları çok kolay sorular değildi. Mesela boşluk doldurma, bu beyitlerdeki boşlukları doldurma soruları oldukça zordu. Bunu da itiraf etmek lazım. O yüzden adaylarımız bu boşlukları nasıl dolduracağız şeklinde yoğun bir şekilde istekte bulunuyorlar. Buna dair anlatımlar istiyorlar. Bu yüzden ikincisini bu şekilde hazırladık. Çözdüğümüz sorularda da böyle boşluk doldurmalar vardı ama denemelerde arkadaşlar, yayınların hazırladığı denemelerde çoğu zaman aruzla rahatlıkla çözülebilecek şeyler koyuyorlar sorulara. Düzenlerken böyle sorular hazırlıyorlar. Yani aruzu bulduğunuzda tık diye cevabı bulabiliyorsunuz. Ama sınavda gördük ki aruz tek başına işimize yaramıyor. Hatta bu sınavın sorularında aruz çok fazla işimize yaramadı. Ama bu hep böyle olacak diye de bir şey yok. Aruz çok önemli bir unsur. Aruza göre mutlaka eleyebileceğimiz seçenekler olabiliyor. O yüzden aruz ama en çok anlam, oradaki edebi sanat, oradaki yaygın kullanım, tenasüplü ifadeler, bütün bunları işte dikkate alarak arkadaşlar boşlukları doldurmak mümkün.
Devamını da hazırlarız. Aruza dair de yoğun bir şekilde sorular geliyor. Aruz videoları da isteyen arkadaşlar var. Aruz videoları da hazırlayacağız arkadaşlar. Yine metin tamirinin devam videoları da olacak. Edebi sanatlarla ilgili de anlatımlarımız olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum.